Görüyor musun?
Of ya.
Gördün mü nasıl vurdu?
Bir kararı bugün verebilir. Sebebi de şu.
Ne diyor, duydun mu?
Krizli bir sezon.
Şunların güzelliğine bakın.
Oha kanka, şöyle söyleyeyim.
Servisi kullandı. İyi servis. Vargas. İyi servis. Aslı Kalaç'tan.
Hafta sonuna kadar bu kitabı bitirmem lazım. Aslında çok güzel gidiyor. Fakat ben bir türlü odaklanamıyorum. Her şeye karşı odağımı kaybettim. O yüzden de elimde birazcık süründü kitap. Ama ne zaman okumaya devam etsem, bir sayfa bile olsa direkt o dünyaya dalıyorum. Bitirmeden söyleyebilirim ki tavsiyedir. Tavsiyem size, tavsiyem yani. Şimdi birazcık bu kitabı okumaya çalışacağım. 186. sayfasındayım. Bakın ne kadar çok post-it dedim. Bir de bunun yanı sıra post-itlemediğim yerlerde altını çizdiklerim ya da böyle kitabın arkasına not aldığım yerler de var. Harika. Bu kitap bizim bu arada hem kitap kulübü için seçtiğimiz bir kitap, hem de arkadaşım Özge ile iki kişilik, yanlışlıkla kurduğumuz iki kişilik kitap kulübümüzün kitabıydı. O benden sonra aldı, benden sonra başladı fakat benden önce bitirdi. Hem de çalışıyorken canım arkadaşım. Tebriklerimi iletiyorum buradan. Ve onunla da buluşacağız yakın zamanda bu kitabı konuşmak için. İki yerde birden bu kitaptan bahsedeceğim için bir an önce bitirmem gerekiyor. Ve ben de artık biraz kitap okuma era da demek istemiyorum da bu alışkanlığıma geri dönmek istiyorum artık. O yüzden biraz kitap okumaya çalıştığım bir öğleden sonra olacak. İki şey daha söyleyeceğim. Bakın ben az önce duştan çıktım. Fakat saçımı hemen kurutmadığım için mi artık ne olduysa saçım bu halde. Belki de şampuanımdan, bilmiyorum. Geçtiğimiz videoda da nemlendiricimden şikayetçiydim. Ben hiç doğru ürünleri bulamayacak mıyım?
Bu bir. İkincisi de az önce bir kitaptan bahsetmişken bir diğer arkadaşım Betül'le okuduğumuz bir kitabı da göstermek istiyorum. Ziya Dünyayı Siliyor. Burada da aslında çok okumadım ne yazık ki. 43. sayfaya gelmişim. Bu kitap da çok güzel başladı. Yine bir sürü şöyle göz altlarıma bakın ya. Post-it dediğim yer var. Fakat bu kitap da benim bu okuyamama dönemime denk geldiği için biraz ziyan oldu. Kelime şakası gibi mi bir yandan? Asla değil. Bu hafta bu iki kitabı bitirmek istiyorum. Umarım bitirebilirim. Başlıyorum artık. Kolum ağrıdı. Unutmuşum. Umuyorum <laughs> ki buraya dönüyorum arkadaşlar. Teşekkürler.
Eczacıbaşı Dynavit adına. Boşkovic.
Ferit Bey, Şile taraflarında bir yazlık eviniz. Evet. Birazdan toplantıya gireceğim. Ama ondan önce ufak bir giriş yapmak istedim. Hoş geldiniz yeni bir videoya. Bir süredir yoktum. Aslında güzel bir düzen oturtmuştum. Haftada bir muhakkak video atıyordum. Hatta haftada birkaç kez video attığım da oluyordu. Sonra bir anda her şeyden elimi eteğimi çektim. Hayatımda böyle dönemlerim çok sık oluyor ne yazık ki benim. Yine o dönemlerden bir tanesiydi. Bir şeye saplandım ve diğer her şeyi boşladım. Bu bazen bir dizi oluyor, bazen bir oyun oluyor, bazen başka şeyler oluyor. Hiç fark etmez. Neden yoktum? Ondan biraz bahsetmek istiyorum ama aslında tam olarak nasıl bahsedeceğimi de bilmiyorum. Neden bahsetmek istiyorum? Çünkü soruyorsunuz <laughs> neredesin, neden yoksun, iyi misin diye. Hatta bazılarınız <laughs> benim için endişelenmiş de çok teşekkür ederim. Neden yoktum? Dediğim gibi bir şeye aslında saplanmıştım. Ve hayatımı bir noktada sabote ediyordum. Kendimi sabote ediyordum.
Ve başka bir şeyler yapmak da içimden gelmiyordu açıkçası. Neden böyle dönemlerim oluyor dersek, aslında benim daha aktif olduğum dönemler benim için daha dönem kavramını ifade ediyor. Yani nasıl anlatayım size? Ben çok uzun zamandır mutsuzum arkadaşlar. Tabii ki de mutlu olduğum anlar oluyor. Belki işte bazı dönemler oluyor. Daha aktif olduğum, daha hayata karışmak istediğim dönemler oluyor. İşte bu dönemlerde de gerek arkadaşlarıma daha çok vakit ayırıyorum, gerek sosyal medyada daha çok aktif oluyorum ya da başka şeyler yapıyorum. Kendime bir alan açıyorum ve bu şekilde böyle bir dönemi yaşatmaya çalışıyorum. Fakat bir noktada yine o mutsuzluk gelip beni buluyor, vuruyor. Mutlulaşamıyorum. Ve bunun için bir şeyler de yapabilecek gücü kendimde bulamıyorum çoğu zaman. Belki aranızda işte terapiye gitmeyi deneyebilirsin diyenler olabilir. Terapiye gidiyorum yaklaşık 3 senedir. Ve tabii ki de faydasını görüyorum. Aynen bu kadar. Çok fazla da bahsetmek istemiyorum çünkü benim için daha böyle duvarlı bir yer burası. Ki genellikle her şeyi böyle çokça paylaşırım. Şimdi başka bir noktadan mutlulaşmaya çalışacağım hayatımda. Farklı bir yol deniyorum. Ve bu yolla birlikte de açıkçası tekrar video çekmeye dönmek istiyorum. Bu da hiç önüme de bakmamıştım, biraz kaymış ama neyse. Bu da bu videoların başlangıcı olsun istedim. Bu geceden, bu akşamdan başlattım. Çünkü bugün Hıdrellez böyle güzel bir başlangıç olabilir diye düşündüm. Ve yarın artık bunları böyle açıklayıp anlatıp daha çok kendime o şeyde bulunmak istemedim. Ya anlatabildim mi bilmiyorum. Belki hiç koymayacağım bile buraları. Öyle yani. Her zaman hayatta toz pembe.
Şu an bunu izliyoruz.
Feyza bak, video fikirlerini not alıyor.
Ben de alacağım.
Aynen
Durdurup.
Kaçamayacak bence.
<laughs>
İleriki derslerde kuantum mekaniğini biraz daha yakından görürken.
Cheers arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Do not leave your children with you during the
Günaydın. Gözümü açar açmaz Hay Day'e koşuyorum bu sıralar. Eğer Hay Day oynuyorsanız aşağıya o hashtag şey var ya, arkadaş ekleme kodu. Onu bırakırsanız size eklerim. İşte öyle. Geldik zurnanın zor dediği yere. Uyumuşum. <laughs> Yeni uyandım. Şimdi masamı toplayacağım. Sonrasında da geçen ayın stickerlarını çıkartmaya gitmeden evvel son bir kontrol yapacağım. Eklemek istediklerim var, çıkartmak istediklerim var. Onları ayarlayacağım. Sonra da markete gideceğim. Başlayalım. Bu ne ya? En son ağlamamdan kalan peçeteye bakın. Az ağlamışım. İyi. Bu arada bir soru, şu an gördüğünüz gibi çok mutlu ve iyi modda değilim. Çünkü karnım çok ağrıyor. Benim regl dönemim çok sancılı geçiyor genellikle. Böyle geçirenler varsa ne yapıyorsunuz? Allah, Muhammed ve Hazreti kim varsa onun adına yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ben genellikle çok ağır ağrı kesiciler kullanıyorum ya da acile gitmek zorunda kalıyorum. Sonrasında ya da öncesinde yaptığınız bir şeyler varsa ya da o sırada lütfen, lütfen yazın. Teşekkür ederim. Gözüm gönlüm açıldı yine. Ufak değişiklikler yaptım. Buradaki figürleri şöyle şuraya topladım. Diğerlerini kaldırdım. Şimdi Taylor Swift dinleme zamanı. Ve ağlama tabii. Bayağıdır ajandamı elime almıyordum. Çok iyi geldi ya. Eski bir dostumla karşılaşmışım da sohbet etmişim gibi hissettirdi. Hala eksiklerim var, tamamlayacağım. Fotoğrafları çıkartacağım. Bugün gitmeyeceğim kırtasiyeye çünkü o kadar güçlü hissetmiyorum şu anda kendimi. Hala ağrım var. Bir de şeyi fark ettim. Ben senenin başında böyle bir ajanda almıştım. Farklı planlarım vardı bu ajandayla ilgili. Fakat bomboş şu anda bu ajanda. Böyle bir iki sayfasını falan doldurmuşsam doldurmuşumdur. Seneye KPSS ajandası yapmayı düşünüyorum. Eskiden başka bir ajandamı daha yapmıştım böyle.
Şuralarına kendim yazıyordum hangi günde olduğumuzu falan. Hani çok imkansız bir şey değil. Hem de böyle değerlendirmiş olurum. Bir kenara atmak istemiyorum. Tabii umarım doldururum bu sene bitmeden <laughs> çalışmalara dönerim ama hani olursa öyle bir şey diye. Buna karar verdim. Böyle. Böyle li. Li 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 li. Şimdi çok az bir yerim kaldı. Rosalie Bloom'u bitirelim. Bitti. Kitap güncellemesi. Hava güzel olduğu için mi bilmiyorum ama bir şeyler çektikçe çekesim geliyor. Böyle devam eder umarım. Şimdi size son zamanlarda aldığım kitaplardan bahsedeceğim birazcık. Bazılarını galiba daha önceden gösterdim. Ama hatırlamıyorum ve açıkçası videoya girip de izlemek istemiyorum. Kendimi izlemeyi çok sevmiyorum. Zaten videoyu düzenlerken yeterince maruz kalıyorum kendime. Terapide konuşulacak bir konu daha. O yüzden hızlıca aldığım kitapları göstereceğim. Daha önce gösterdiklerim varsa unuttuğum için tekrar gösteriyorum diye ufak bir bilgilendirme. Malmö İstasyonu'nu aldım. Bu yazarın Hayatta Kalanlar kitabı benim en sevdiğim kitaplar arasında. Beni böyle darma duman etmiş. Bu kitaptan da bana aynı şeyleri hissettirmesini bekliyorum, umuyorum. Muhtemelen böyle havalar biraz daha kötüleşince okuyacağım. Bence böyle güzel havalarda pek böyle bizi mahvedecek kitaplar okunmuyor ama her an her şey de olabilir. Ben kendime hiç güvenmiyorum. Bir sonraki kitap Elektra. Bunu da Yağmur'un videosunda görmüştüm. Kendisi çok severek okumuştu. Hatta galiba kulüp kitaplarıydı yanlış hatırlamıyorsam ve diğer arkadaşlarım da sevmişti. O yüzden ekledim sepetime. Bir sonraki kitap aslında benim aldığım zaman okuduğum kitaplardan bir tanesi. Arkada Yaylılar Çalıyor. Hatta bu kitap sonrasında bu kitabı aslında ben bu arada almaya çok hevesli değildim. Melekşe Altuntaş'ın katıldığı bir YouTube programı vardı. YouTube programı demek doğru mu ya? Kulağa çok yanlış geldi ama doğru gibi de bir taraftan. Orada iki kitaptan bahsediyordu. Bir tanesi Yalan Dolan, diğeri de Zamansız. Bu iki kitabı da listeme eklemiştim. Bunlarla birlikte ben bir kitap daha aldım. Eğer Kötü Olsaydık kitabını almıştım. Biraz tedariği uzun sürdüğü için ben açıkçası bu kitapları unutmuşum. Hatta geldiğinde böyle aa evet diye bir tepki vermiştim. Yine bu kitap da bence tamamen sonbaharda okunacak bir kitap. Dark Academia olduğu için de sanırım öyle düşünüyor olabilirim.
Kadınlar, Rüyalar, Ejderhalar. Bu kitabı da Yağmur çok seveceğimi söylemişti. Bir şans vermek istedim ben de. Kendime. Alır almaz okurum diye düşünüyordum ama öyle olmadı tabii ki. Genellikle benim böyle alır almaz okuduğum çok çok nadir kitap oluyor. Bunu göstermediğimi düşünüyorum. Mucizevi Tatlıcılar. Bakar mısınız? Çok çok tatlı. Ben aslında ciddi kitapları çok sevmem ama şöyle şu oyuncaklı şeyleri severim. İç kapağı da bu şekilde. Kapağı falan böyle çok kış teması değil mi sizce de? Çok tatlı. Tam böyle kışın okunacak. Bana böyle sanki küçük kadınlar sıcaklığı verecekmiş gibi. Gece ve Sonra'yı aldım. Normal People'ı sevdiyseniz bunu da seversiniz diye bir yorum görmüştüm bir yerde. Belki de TikTok. Yani bir makale. Ben Normal People'ın kitabını okumadım. Ama dizisini izledim ve severek de izlemiştim. O yüzden belki hoşuma gidebilir diye aldım. Bir sonraki kitabımız. Bu kitapla ilgili de TikTok'ta çok video gördüm. İnsanlar genellikle ya çok sevmiş ya da hiç sevmemiş. Ya çok toksik bulmuş ya da aa işte çok, çok güzel bir kitap, böyle havalara uçmuşlar filan. Yani ben sanırım okumadan daha şöyle bir tarafta olmayı istiyorum. Evet, toksik olduğunu kabul ediyorum ama toksik olmasına rağmen ben bu kitabı sevdim tarafında olmak istiyorum. Ben artık kitapları sevmek istiyorum. Bir sonraki kitap, galiba bunu gösterdim. Emily Wilde'ın Periler Ansiklopedisi. Gösterdiğime emin olduğum 3 kitap. Pandora'nın Kutusu, Karanlık Ateş, Kan Ateşi. Bunları gösterdim. Bunu da galiba bunu göstermedim. Hayır. Ev Erkeğinin Yolu'nun 9.sü. Böyle sanki benim için böyle bir can simidi gibi. Çok seviyorum. Kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Bence çok komik, çok tatlı, çizimleri çok güzel. Yani her şeyiyle varım ben bu manga. Dostlar, bu video yeterince uzun olmuştur diye tahmin ediyorum. Birazdan düzenlemesine geçeceğim. Gece uzun. Birazdan dediğime bakmayın. Ay ne fark etti sizin için işte. Yerim de çok az ama hala konuşuyorum. Bır bır bır. Ondan sonra çok güzel bir haber aldım az önce. Geceyi mutlu kapatıyorum. Birazdan çok sevdiğim bir hikayeyi okuyup ağlayacağım.
Onun dışında yani umarım güzel bir video olmuştur. Bilmiyorum nasıl oldu. Ay bır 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 size de pardon. Ondan sonra şimdi çok güzel bir haber aldığım için aklım hep ona gidiyor.